Yıldız, konuşmak istiyorum.
Ne işin var burada? Ne konuşacaksın ya?
Anlatacaklarımı dinle lütfen.
Ben senden dinleyeceğimi dinledim. Defol git buradan.
Söyleyeceklerimi dinlemen lazım. Ben buraya senin için değil, bebeğimin kardeşlerin için geldim. Bankadan geliyorum. Bu eve el koymak üzereler. Durum bu. Evrenin çevirdiği borçların sonu gelmiş. Haciz kararı çıkmak üzere. Ne yazık ki boşanman da seni kurtarmıyor. Eve her an el koyabilirler.
Sana ne bundan?
Ya ben sana yardım etmeye çalışıyorum.
Sen kimsin de bana yardım etmeye çalışıyorsun ya? Ha? Kimsin?
Bu çocuk senin çocuklarınla kardeş değil mi? Onların evlerinden olmasına izin veremem.
Sen ne ahlaksız ne utanmaz birisin ya.
Tam olarak içine sindiremedin galiba. Bak bu çocuk senin çocuklarınla kardeş. Babaları bir.
Allah o babalarının da senin de cezanızı versin be.
İlk defa senin mi başına geldi bu durum? Kabullen artık.
Neyi kabulleneceğim ya? Neyi kabulleneceğim?
Beni kabulleneceksin, beni. Yeter yok saydığınız. Yıllardır hayalet gibi yaşıyorum ben.
Yaşamasaydın. Birazcık haysiyetin olsa yaşamazdın be. Ben seni evime aldım. Çocuklarımla aynı sofrada yemek yedim. Anlatabilecek misin bunu çocuğuna?
Anlatacağım. Ben çocuğuma nasıl bir aşk yaşadığımı göğsümü gere gere anlatacağım. Benim hiç kimseden utanacak bir şeyim yok. Ben bu ilişki için gençliğimi verdim. Yıllarımı verdim, hayatımı verdim be. Bu saatten sonra kimseye verecek hesabım yok.
Zavallısın. Alın hayatınızı tepe tepe güle oynaya yaşayın hadi şimdi. Ama benim ailemden uzak durun.
Yap. Al bunu. Bu buranın borcunu tamamen kapatacak.
Yemin ediyorum katil olacağım şimdi ha.
Ben çocuğumun kardeşleri evsizken sefa sürecek biri değilim.
Senin ne işin var burada?
Ah, Su.
Ne işin var senin burada?
Annen sana anlatacak. Evinize haciz gelmek üzere. Evinizi alacaklar Su. Engel olmaya çalışıyorum.
Sussana!
Bak burada kardeşinizin size hediyesi var. Alın, kapatın borçlarınızı.
Yemin ediyorum polis çağıracağım. Defol git buradan.
Borçlarınızı kapatın. Kış ortasında açıkta kalmayın.
Yeter! Defol!
Su, Ateşle konuş. Bu evden de olmayın.
Git buradan!
Tamam.
Öğrenmişsiniz.
Ne kadar?
altmış bin.
Ne? Nasıl ama?
Niye bize söylemedin oğlum?
Söylesem ne yapacaktınız ki anne? Hallediyorum ben işte.
Ya Ateş bırak.
Ne? İlk takside ödedim Su. Yapılandırma falan. Bulduk bir şeyler. Kelebeğin tanıdığıymış banka müdürü.
Onun da mı haberi var?
Perişan oldu çocuk, ne yapacağız ne edeceğiz diye.
Ele güne rezil etti bizi ya.
Ateş, evimiz gidiyor mu?
Bilmiyorum Su. Ama gitmeyecek. Hallediyorum ben. Bulacağım bir şekilde o parayı. Siz merak etmeyin.
Ateş ne oluyor oğlum? Ateş birine bir şey mi oldu? Bana bak. Sen ne arıyorsun burada? Ha?
Ya durum çok ciddi gerçekten.
Dışarı çık. Dışarıda konuşacağız seninle.
Ateş saçmalama oğlum. Şu anda hiç vakti değil, hiç.
Şu çaldığın hard diski versene bana bir.
Ne? Ne demek o?
Hard diski çalmış. Sözde Cahit'e satıp evimizi kurtaracak.
Baba yalan de.
Satmadım ama satacağım tabii ki.
Neyi satıyorsun ya? Neyi satacaksın sen?
Ver şu hard diski bana.
Lan o herif sizin beyninizi yıkamış iyice ya. Ev elden gidiyor diyorum be.
Evi kurtaracağım diye otelden mi vazgeçeyim ben?
Ulan ben sizi düşünüyorum.
Yapma, bizim için bir şey yapma.
Kızım saçmalama. Kış vakti. Aklını başına topla.
Baba şu hard diski verir misin artık? Nerede?
Ateş saçmalama. Yıldız bak beni dinle.
Al.
Yeter be!
Ver şunu bana.
Ateş yeter be! Saçmalama!
Ateş, ateş dur.
Bırak baba! Yeter be!
Ateş!
Ateş. Sen defol git buradan.
Oğlum.
Ateş!
Oğlum.
Git buradan.
Oğlum.
Evren.
Ateş iyi misin oğlum?
Defol git buradan. Defol git buradan. Defol.
Yeter be! Ne haliniz varsa görün.
Yıldız Hanım. Bölgeden tahliye emriyle ilgili bir yazı geldi. Ben elden vermek istedim.
Ne?
Hani söz vermiştin sen?
Tutamadım. Çok yukarılardan biri sizinle uğraşıyor.
Kim lan bu?
Bilmiyorum. Ama bir an önce evi boşaltmanız gerekiyor.
Nasıl?
Eve el konuldu. Burası artık bankanın mülkü.